TUSAŞ bizim savunma sanayinde aldığımız mesafelerin önemli bir adresi, önemli bir markası ve orada tam da Türkiye'nin, milletin çok önemsediği, gurur duyduğu ve oralarda çalışmaktan, evlatlarının oralarda ülkenin geleceğine katkıda bulunmasından büyük bir memnuniyet hissettiği bu tesislerimize, aslında milletimizin değerlerine, milletimizin hedeflerine saldırdı teröristler ve kardeşlerimizi şehit ettiler. Ben şehitlerimizin ailelerine, milletimize başsağlığı diliyorum. Hepimizin başı sağ olsun. Onlar artık milletimize emanettir. Değerli kardeşlerim, yaralılarımıza acil şifalar temenni ediyorum. Büyük bir, büyük bir devletin, Osmanlı'nın mirasçısı olarak bu meseleleri nasıl çözeceğimize dair çok ciddi bir tecrübeye sahibiz ve milletimizin de, sizlerin de, devletin de birlikte hareketiyle bu meseleleri çözerek yolumuza devam ediyoruz. Değerli kardeşlerim, yanı başımızda, bölgemizde, Türkiye'nin etrafında olan hadiseleri hep birlikte izliyoruz. Ukrayna-Rusya savaşı devam ediyor. Diğer taraftan Irak, Suriye darmadağın oldu. Ama şu anda sıcaklığını yüreğimizde hissettiğimiz, her gün başka bir haberle yanıp tutuştuğumuz Gazze'de, Filistin'de olan biten ise bütün dünyanın gözleri önünde cereyan ediyor. Değerli kardeşlerim, bir yıldan fazladır Gazze'de insanlık bombalanıyor. İnsanlığın değerleri yok ediliyor. İnsanlığın vicdanı yok ediliyor. Terör yöntemlerini kullanan bir Netanyahu hükümeti tarafından ve büyük güçler bunun arkasında Netanyahu'nun terörist yöntemlerini destekliyor. Sayın Cumhurbaşkanımız o sizden aldığı destekle Birleşmiş Milletler Kürsüsü'nde bu İsrail'in yaptığı, yaptığı caniliği ve Orada Gazze'li kardeşlerimizin maruz kaldığı, değerli kardeşim, mezalimi, zulmü bütün dünyanın liderlerinin gözünün içine baka baka o kürsüden haritalarla ve bütün geçmişiyle anlattı dünyaya ve onların gözünün içine soktu. Türkiye'de Türkiye'den daha büyüktür ve Türkiye'nin büyüklüğüne, güçlü bir Türkiye'ye sadece Türkiye'nin değil, Gazze'nin de, Filistin'in de, Lübnan'ın da, Suriye'nin de, Irak'ın da ve Kosova'nın da, Saraybosna'nın da kardeşim, Karabağ'ın da ihtiyacı var. Onun için fiziki sınırlarımızı biliyoruz ama sorumluluk sınırlarımız çok geniş. Sorumluluk sınırlarımızı hiç unutmamalıyız. Ama bu kadar büyük işleri başarmış kadrodan Türkiye'yi artık önümüzdeki hedeflerine doğru götürmek milletimiz tarafından bekleniyorsa bu da doğru bir beklentidir. Bu da bu kadroların yapabileceği işlerdir, varabileceği hedeflerdir diyorum. Kongremizin tekrar her birimize ayrı ayrı, özellikle Sincan'a, hanımefendiler sizlere, kardeşlerim sizlere hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Sizleri saygıyla, muhabbetle, hürmetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.